Tamam. Herkesin büyük bir keyifle izlediği Arda Güler, şüphesiz ki Ankaragücü maçının yıldızlarından biriydi hocam. En çok...
Özellikle ilk yarıda sanat yaptı.
Evet.
Futbolun da sanatı vardır. Bu önemlidir. O da özel seyircisi olan bir kardeşimiz. İkinci yarıda tabii aslında bir haftadır böyle çok da yorgun değildi. Maçın temposu belki çok üstlendi. Ekonomik şimdi tecrübe şudur. Ekonomik oynamak dönemidir. 90 dakikaya yayarsınız kendinizi. Arda genç oyuncu. Bunu daha tecrübe dediğim şey odur. Çok klas, çok yetenekli bir oyuncu. Bunu 90 dakikaya yayabilir. Yani ekonomik oynamak denir buna. İşte benzini belli şekilde kullanacaksınız. O yüzden maçın ikinci yarısında durdu ama ilk yarıda o kadar doyumsuz bir oyunu oynadı ki zaten geleceği aydınlık bir kardeşimiz.
Arda Güler'in Ankaragücü savunmasına karşı yaptığı atakların da fotoğrafı var hocam.
Fotoğrafla idare ediyoruz işte.
Gerçekten herkes keyifle izledi.
Ya çok yetenekli yani. Şöyle sürprizler yapabilir. Mesela 3 oyuncu farklı düşünmüşler bak. 3 tanesini birden aldatmış. Bazısı mesela üçünden bir tanesi mesela vurmayabilir dememiş. Son anda karar veren oyuncular büyük oyunculardır. Büyük oyuncu adayı zaten.